Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars kutu açılımı yapacağım arkadaşlar. Evet, Brawl Pass almıştım, yayınlar falan yapmıştım, iki tane falan. Evet, öncelikle silahşör koltuğu alıyorum arkadaşlar. Evet, aldık silahşör koltuğu. Şimdi de e, şey alacağız. Normal kutu açmaya devam yapıyoruz. Evet, bunu açtık. Hiçbir şey çıkmadı. Altın çıkıyor. Bakın biri yazınca karakter çıkacak. Mega açtık. Hala bir şey çıkmadı. Bakın iki mega iki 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 gidiyorum. Bak belki bir şey çıkar. Bundan da iki tane açalım. Bir mega daha açıyorum. Bir şey çıkmazsa Belle alıyorum arkadaşlar. Veya şuraya komple açıyorum. Belle çık, ay, karakter çıkmazsa Belle'yi alacağım. Tamam, Belle'yi alıyorum arkadaşlar o zaman. Ve Belle'yi aldım arkadaşlar. Evet. Şimdi altın Belle'yi de alıyorum. Evet. Şimdi
M T C B.
bakalım. Bundan çıkmayacak. Bakın. Bu, bundan çıkmayacağına eminim. Bakın nereden bildim. Çıkmayacak çünkü. Arkadaşlar ne zaman karakter çıkacak ya? Ya abi niye çıkmıyor ya? Bak arkadaşlar açıyorum. Bir saniye oranlara bir bakalım. Oranlara. Oran, oran. Mega kutu oranlar. Bakın. Efsane çıkar. E, gizemli çıkabilirmiş arkadaşlar. Vermiyor ki. Bir saniye arkadaşlar. Açıyorum tek tek. Aa, bakın.
M T C B.
Evet arkadaşlar. Tekrardan videoya geçelim. Belki e, bir şeyden dolayı vermiyordu. Belki oyunu kapatıp açarsam verebilir diye. Ya vermiyor nedense bakın. Bak. Bakın arkadaşlar. Rozet paketi açtım yine. Geç.
Mega açıyorum. Ya karakter vermiyor ya. Karakter, karakter vermiyor arkadaşlar. Laza altı yazıyor. Y B J altı yazıyor. yedi yazıyor. Laza sekiz yazıyor. Ama bana bir bile yazmıyor. Bir dedim böyle değil. Bir karakter ver ya. Bir karakter ver.
M T C B.
Bitti arkadaşlar, hiçbir şey kalmadı. Ama e, yirmi üç bin altınımız oldu. yirmi üç bin. Altın kostüm var mı alayım? Veya gümüş. Yok. Arkadaşlar ya hiçbir şey çıkmadı. Sadece, sadece Slasher Colt. Güzel kostüm ama. Neyse. Bel. Aa, hatta sizin için beş level'a kadar yükseltiyorum. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.